Vururken, tamam mı? Sabit vurmak çok bir anlam ifade etmez. Şimdi zincir yumruk atma. Çünkü zincir yumruk atmak farklı bir olay ama tek vuruşlar farklı bir olay. Tek vuruşlarda iyi çek göğsüne. Okey, sağlam durabilirsin. Tek vuruşlarda elimle vuracağım. Bunlar çok etki yaratmayacaktır. Düzdür. Burada hafif bel. Peki, bir daha yapalım. Sen kadrajda takip et onu.
Tamam hocam.
Bak. İyi duruyor musun?
Evet.
İyi. Hazır mısın?
Hazır.
Tamam. Bak. Burada. Bu. Bunu kullanırken bak.
Evet.
Ayaklar böyle durmayacak. Rahat duruyoruz. Ayak burada. Şu arada şöyle bir boşluk var. Bu. Buradan buraya bir bukre veriyorum ama bu bukreyi verirken bu bukre bunu ileri atıyor. Bu. Olay bu değil. Kafayı çevirmek. Olay aslında ileriye. Şuradan. İleriye doğru. Bu her dönüş bana bunu attırıyor. Atıyorum, çekiyorum. Atıyorum, çekiyorum. Bak. Bum. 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 Tut göğsüne şimdi. Bu biraz daha gerçek olacak. Rahat ol. Çek iyice.
Tamam.
Buraya kadar.
Anladım hocam.
Güzel. Çalış.